Bir zaman sonra kimsenin ziyaret etmeyeceği binlerce mezardan biri olacak ömrümüz.
Keşke gerçekten başka türlü olabilsek.
Hı. Zeynep, vaktidir. Araba bizi bekliyor.
Nereden vereceğim? E vermeyin diye kaçtım demiş ya.
Dizinin yeni bölümünde öncelikle Vahit'in aradığı kitap onu Lokman ile Cüneyd'i adım adım ortaya çıkarıyor. Daha önce de belirttiğim gibi Lokman, Cüneyd'in zihninden sızan parçalara anlam verecek ve ona kim olduğunu hatırlamasını sağlayacak kişidir. Ayrıca Lokman, Cüneyd'in her daim yanında olacağını da söyleyelim. Yeni bölümde Levent ise bir yandan herkesin iyiliği için Meryem'in hapse dönmesini engelleyen bir plan yaparken, bir yandan da ortadan kaybolan Mira'yı annesine kavuşturmak ister. Dolayısıyla Levent, tek çare Meryem ile sahte de olsa bir evlilik kararı alacak. Kızı ve Meryem için her kararı onaylamakta hazır. Öte yandan Vahit, hız kesmenden ibrisleri bile kıskandıracak planını devreye koyacak. Fakat aylar sonra karşısında Cüneyt ve Zeynep'i bulacak. Evet, yeni sezonda en sevdiğin karakteri yoruma yaz. Kızıl Goncalar dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.